Merhabalar sevgili hanımlar, Ayşe Deniz'in Örgüleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalımdan kucak dolusu selamlar, sevgiler sunuyorum. Evet, yine bir tığ işi örgü çalışması ile sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu videomda sizlere daha çok çeyizlik örgülerinize yakışacak yelpaze yelek modeliyle geldim. Evet arkadaşlar, tabii ki farklı örgü alanlarında bunu kullanabilirsiniz. Tığ işi örgü alanlarında etol şallar yapabilirsiniz, e, yelekler yapabilirsiniz. Lif örgülerinde kullanabilirsiniz, bebek örgülerinde kullanabilirsiniz. Ama özellikle ben e, çeyizlik yelek için anlatacağım bunu. Evet arkadaşlar, şöyle modelin yapımı için elimde Alize simli şal ipim var. Şöyle göstermek istiyorum. Siz dilediğiniz marka ip kullanabilirsiniz. Tabii ki ipinizin ince olmasına dikkat edin tığ işi örgülerinizde. Tığım ise her zamanki kullanmış olduğum yedi numara tığ arkadaşlar. Siz elinize uygun tığ seçebilirsiniz. Ee, bu kalınlıktaki bir ipte sizler e, eliniz normal, örgünüz normal ise şöyle bu kalınlıktaki iplerde iki üç numara tığlar kullanabilirsiniz. Ben elim seyrek olduğu için, gevşek attığım için ince bir tığ, tığ kullanıyorum. Evet, modelimizin yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olabilirsiniz. Beğeni ve yorum yaparak bana destek olursanız çok sevinirim. Buyurun, Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve modelimizin yapımına geçelim arkadaşlar. Şöyle önce ben ipimi bu şekilde sıkıştırdım arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şimdi on üç ve katlarında zincirler çekmeniz gerekiyor. Fakat bu model zincir üzerine kurulduğu için saymanıza gerek yok arkadaşlar. Öreceğiniz örgünün tahmini enine göre zincirlerinizi fazlaca çekin. Ondan sonra örneğinizi kurup kenarından kesebilirsiniz. Evet, ben bir miktar zincir çekip geliyorum. Evet, fazlasıyla zincirlerinizi çekin arkadaşlar. Şöyle örgünüzün enine göre burada çekmiş olduğunuz zincirden şöyle elinizi tutun. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir ekleyip hemen yedinci zincire tutmuş olduğumuz yedinci zincirden şöyle ilmeğimi uzattım. Zincirin boyuna kadar ilmeğinizi uzatın. bir. Tekrar ikinci zincirden iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. on üç tane bu şekilde ilmek. Her bir ilmeğimin içinden şöyle ipimi çıkardım. Burada şöyle kapattım. Bir tane şöyle sıkıştırdım. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çektim. Hemen en son çıkartmış olduğum ilmeğin, yani zincirin içine tekrar girdim arkadaşlar bu şekilde. Burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Yine hemen sıradaki zincirimden ilmek çıkartıyorum. bir, toplamda on üç tane. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, şöyle zincirimi atlamayayım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Şöyle yapalım. İpimizi çekerken kolay olsun. İpimiz yarılmış. Hemen hepsini birlikte topladım, kapattım, bir tane zincir. Şimdi aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Hemen en son zincirimin dibine ilmek çıkarmış olduğum zincirime giriyorum. Burada yine bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çektim. Tekrar zincirlerimden bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Yine topladım, kapattım, bir tane zincir. Evet arkadaşlar, bu sıramızı bu şekilde tamamlıyoruz. Evet arkadaşlar, ben dört örnek yani on üç ve katlarında on üç tane dört zincir çektim. En son e, modelimi de kurdum. Hemen zincirimin sonuna geldim. Burada bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirimi çektim. Yine hemen aynı zincirin içine girdim. Buraya bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Hemen şu kısma bir tane sık iğne. bir. Bu zincirlerimizin içine sık iğne yaparak gidiyoruz. Her bir zincirimizin içine bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar batayım burayı. Buradaki zincirlerinizi gevşek çekin arkadaşlar. Ben biraz sıkı çekmişim. altı, yedinciyi de bu birleştirmiş olduğumuz örneğimizi kapatmış olduğumuz kısma çekiyoruz, batıyoruz. Şimdi altı tane buraya, yedinciyi bu kısma. Şimdi diğer zincirime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, hemen altı, yedinciyi hemen şu kısma giriyorum. Yine diğer zincirime geçiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi birleştirmiş olduğumuz kısmı şöyle göstermek istiyorum. Evet, bu sıramızı da bu şekilde sıra sonuna gelelim arkadaşlar. Evet, kenar kısma kadar sık iğnelerimi yaptım. En son yapmış olduğumuz bu kenarda çekmiş olduğumuz zincirimiz var. Buna da aynı şekilde bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen şu kısımdan battım. Sıra sonuna kadar sık iğnemi yaptım. Burada bir tane zincir çektim, geriye döndüm. Hemen bu kısma sık iğne ile battık. Burada şimdi arkadaşlar yarım bir model kuracağız şu kenar kısma. Şimdi burada hemen ilmeğimi uzattım. bir, iki, şöyle burayı dengeli uzatalım ki düzgün dursun. Şöyle bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Bir tane de ortasına battık. yedi tane topladık, kapattık. Yine burada zincirlerimizi gevşek çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincirim aynı sık iğnemin içine battım. Yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi buradan ilmek toplayacağız. Şu kısma kadar ilmek toplayacağız arkadaşlar. on üç tane. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir de ortadan on üç. Evet, on üç tane ilmeğimi topladım, kapattım. Yine buraya zincirimi çekiyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tekrar hemen aynı yuvanın içine zincirimi giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincirimi çekiyorum. Yine tekrar şu kısma kadar örneğimizi kuruyoruz. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrar buradan ilmek topluyoruz. Şunu tekrar yapacağım arkadaşlar. Çünkü dengeli olmadı. Çekmiş olduğum ilmeklerim dengeli olmadı. Burayı tekrar videomu durdurup tekrar alacağım burasını. Evet, burayı tekrar aldım. Burada tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Yine batmış olduğum kısma giriyorum. Yani e, modellerimiz yer değiştirdi şimdi arkadaşlar. Bu şekilde ilerliyoruz. Yine sıra sonuna şimdi şu sık iğne ile şu mesafeye yine bir tane model kuracağız. Yine tekrar şu kısma bir model, şuraya yarım model kuracağız. Bu şekilde sıra sonuna gelelim. Evet, sıra sonuna geldim. Şöyle göstermek istiyorum. altı tane zincirimi çektim. Yine burada altı tane zincirimizi çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Hemen bu kısımdan giriyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, en son bir de bu kısımdan yedi. yedi tane ilmeğimi topladım, kapattım şöyle. Şimdi bu kenar kısımda da zincir çekmemiştik bu kısma. Bir tane zincir çekiyorum, geriye dönüyorum. Burada yine bu kısımdaki zincirlerimiz aslında örneğimiz bir sıradan oluşuyor arkadaşlar. Modellerimiz yer değiştirdiği için dört sıra anlatıyorum sizlere. Burada bir tane zincirimi çektim, geriye döndüm. Hemen bu kısımdan bir, iki, üç, dört, beş, Şöyle hemen şu kısma altı, yedinciyi bu ara kısma girdim. Şöyle göstermek istiyorum. Tekrar diğer zincirimize geçiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedinciyi hemen birleştirmiş olduğumuz yerden. Yani şu alt sırada yapmış olduğumuz teknikle aynı arkadaşlar. Bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, şimdi en son yedi tane sık iğnemi yaptım. Bu kısma geldim. Şimdi bir alt sırada nasıl modelimizi kurmuşsak aynı şekilde kuracağız. Buradaki yarım modelimiz, e, bu sırada yarım modelimiz, bir üst sırada tüm modelimiz. İlk sırada yapmış olduğumuzu yapıyoruz. Burada ne yapmıştık? altı tane zincir çekmiştik. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi bu örneğimizin tekrarı oluyor. altı tane zincirimizi çektik. Hemen şu kısımdan ilmeklerimizi toplamaya başladık. Bunda dikkat etmemiz gereken arkadaşlar, ilmeklerimizin hepsinin aynı boyda olmasına dikkat edeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Hemen topladım, kapattım, bir tane zincir ile sıkıştırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zincirlerimizde gevşek çekersek daha rahat yaparız. Şimdi buraya yine tekrar bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir. Tekrar hemen bir alt sırada şu karşılığına geliyor örneğimiz yine arkadaşlar. Şimdi tekrar örneğimi kuruyorum. bir, başına doluyorum. Alışkanlık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki Şöyle bir tane sık iğne, bakın arkadaşlar fazla yapmışım. Hemen bu örneğimin tepesini bulacağım, buradan batacağım. Bu şekilde yanlışlarımız olduğu zaman bu şekilde düzeltebiliriz. Bir tane sık iğne hemen atlayabiliriz. Şöyle mesela. Tekrar topladım, kapattım. Evet arkadaşlar, şöyle bu örneğimizin e, tekrarıydı. Diğer bir alt sırada yapmamız gereken şöyle, diğer bir alt sıra yukarıda bundan sonraki yapacağımız sırada yarım örnek koyacağız. Bir sırada tüm örnek, bir sırada yarım örnek. Yani örneklerimiz yer değiştirerek ilerliyor. Evet, ben modelimi sizler için birkaç sıra ilerleyip tekrar geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimi şöyle sizler için birkaç sıra ilerledim. Şöyle göstermek istiyorum. Gerçekten modelimiz e, ilerledikçe kendini gösteriyor arkadaşlar. Ben küçük bir parça yaptım. Tabii ki sizler bunu daha büyük e, modeller yaptığınızda, örgüler yaptığınızda daha güzel kendini gösterecektir. Şöyle göstermek istiyorum. Bu kısmı düz yanı, şöyle ters yüzü. Bu ipime de çok güzel oldu. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Bu aşamaya kadar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir diğerki videomuzda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.